Video çekmiştim.
Caner Burak Ene <clears throat> hoş geldiniz.
Hatta on beş tane istek de on beş istek toplamıştım. Şimdi gideyim.
Şu yeraltı evi yapacaktık. Depo gibi bir depo.
Yani size daha video çekmeyeceğiz.
Ben şimdiden yapmaya başlayayım.
Ya Caner, size video çekmeyeceğiz.
Ne? Evet de ben iki tane videom silinmiş zaten.
Hmm.
Taş. Daş gerekiyor bize. Daş, daş.
Daş gibi daş.
İki tane daş al.
Ya büyük bir alana ihtiyacım var.
Ay ne yapayım la be?
Boş ve geniş bir alana ihtiyacım var. Burasını düz, düzleştir.
Şimdi ben ıı, yer altına ba- başvurmadan önce ağaçları yok edeceğim. Neslini tüketeceğim ağaçların. Yeraltı evine sonra bakarız. Ağaçları keseceğiz arkadaşlar. Öldüreceğiz. Katil olacağız. Ah ah ah. Ve sonra bu ağacı da sömüreceğiz ve yer, yere bir ev yapacağız. O kadar. altmış dörtlerimiz fazla olur evet. Bunları kırdık mı?
Ben toprak kazıyorum.
Ben altmış dört manyağı olurum.
Ben toprak kazıyorum.
Aa, zıpla. Buradan düşersem adam olur.
Yani tuvaleti çıkarıyoruz.
Başka ne olabilir Burak?
Olur.
Adam sıpıtmaz inşallah.
Aynen. Benimki de.
En çok da benim, çünkü benim çok pis sıpıtıyor. Kaldı mı kırmak gerekiyor.
Kırmak mı gerekiyor?
Hı hı.
O zaman tabletin niye daha kırılmadı?
Kafasını kafamı kırmak gerekiyor benim. Yukarıya merdiven.
Arkadaşlar düzleştiriyorum alanı. İnşallah sıkılmazsınız yani.
Evet.
Çünkü hızlandırmayı daha bilmiyorum.
Oh, ne, ne oluyor? Ne oluyor?
Değil mi canım?
Aha, İnşallah canı sıkılmıyordur. Elimizden geleni yapıyoruz çünkü.
Evet arkadaşlar, ben bile şimdi taş kazmayla kazıyorum yani.
Heh.
Canını sıkılmasın diye.
Gerçekte de zaten taş kazmayla kazman gerekiyor Burak. Ya sıpıtma adam.
Vuracaksın kırbacı adam illaki olacak. Değil mi canım?
Hı hı.
Bu zombiler. Zombiler parti yapmaya başlamışlar. Biz gelmedi. Neden? Oh. Düştüm lak. Oh, ne oluyor la? Ne oluyor? Oh, canlanmadı. Alayım şu. Ay, hey hey hey. Adam deli. Ha, şimdi parçalama. altmış dörde mi olmaya başladı?
Şuraya. Gitme. Gitme.
Arkadaşlar Burak kafayı yedi.
Sanki sen kafayı yemiyorsun.
Gidiyor. Sinir ediyor beni.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gitme lan, gitme gitme.
O altmış dört oldu.
Ay. Gitme sana.
Çarşamba mı? Çarşamba. Çarşamba. Oh, alayım. Şimdi bu evi yok edebilirim. Ah ah ah. Sonra bir ev yapacağım altına. Ah ah ah. Ay. Dahi planım işe yaramaya başladı.
Ben de evimi yapmaya başladım.
Hop, oy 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 oy.
Ben şunu koyayım. Arkadaşlar Caner bu sesleri çok güzel yapıyor.
Oh, kafayı yeme oğlum.
Çocuklar ayın kaçında gidecektiniz okula siz?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Bakayım Ertan abine konuşayım da.
Dur bir dakika. Bu gökdelen gibi gözüksün.
Gökdelen mi yapıyorsun abi? Gökdelen şov. Dıt dıt dıt. Ya gitme, gitme, gitme.
Ey ey oğlum oğlum kafayı yeme.
Direkt gidiyor.
Benim adam kafayı yiyor.
Sen bir de bana sor.
Soruyorum. Ne? Neden?
Oho my, çıldırdı benim adam neydi?
Hatta videoda gör.
Sen bir de bana sor. Ya şimdi de süpürge sesi başladı. Hep oy hayır.
Ya Emre bak şu kapıyı kapa ya. Kapıyı kapa ya.
Evet, bir insan kapıyı kapatır.
Video çekiyoruz. Kaç dakika oldu? Ha, altı dakika olmuş.
Yani benim de galiba altı dakika olmuş. Aa, hayır. Saf direkt adam ya. Kendisini uçurumdan attı.
Benimki gene deli ya.
Benim daha deli. Uçurumdan attı kendisini.
İkimizinki de ayrı bir deli.
Şimdi arkadaşlar ben böyle aşağı... Ya gitme oğlum.
Evet arkadaşlar, evimin boyu bu kadar.
Hu, no. Oh, çok canım.
Ne oldu?
Çok canım gitti. No, what is this? No.
Ne diyorsun lan? Türkçe mi konuşuyorsun? Rusça mi konuşuyorsun?
Kürtler öyle konuşabilir mi Burak? Yani o kadar kafa var mı? Of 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 of. Çile yani, çile. Oynamak çile oyunu.
Çok gıcık oluyorum değil mi?
Evet.
Benim evim büyük.
Bak benim bir altmış dördüm oldu.
Neyden?
Odunlarla.
Bir tane altmış dört.
Hı hı.
Dı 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 dı.
Ben daha altmış dört yapacağım ki. sekiz dakika olmuş.
Benim de. Hatta sekiz dakikaya bile değil.
Çık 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 çık.
Ya anne kapıyı kapa, kapıyı kapa, video çekiyor.
<laughs>
Allah'ım ya. Video çekerken kapıyı açın.
Öyle. Sizce. Gülüyor. Gülüyor açınca. Yap. Oyun var ya şerefsiz.
Kim?
Oyun. Böyle yapma işte. Bak böyle yapma. Şerefsiz demem sana. Yani şu dağ gibi ağacı yıkacağım.
Nasıl yıkacaksın ağaca, tek mi atacaksın?
Canım çok az.
Ağacın.
Hay benim.
Göt adam. Göt.
Ay ananı tövbe ya.
<laughs> Ne yapıyor? Yap. Tıklamadan ileriye gidiyor.
Ay ananı. Git lan.
Onursan ormanlarını yıkıyoruz. Ah, ah, çok kötüyüm.
Ay ananı tövbe ya. Tövbe tövbe.
Amma da tövbe ettim be.
Ay.
Arkadaşlar videolarımız tren hızında geliyor. Bir dakika, ay bir dakika dolu. Bir dakikada video mu gelir?
Ay. Ay. Ananı sikeyim. Burada bak şimdi küfür ettirecekler bana.
Evet işte doğru düzgün olsun. Asıl oyun delirmiyor, tablet delirir. İki altmış dördüm oldu, yaşasın.
Ananı. Nerede? Ha.
Enderman. Sakın ağaçlarından alma.
Topraktan al.
Evet toprak. Çünkü sen toprak yiyorsun. Bokluk toprak mı?
Hı hı.
Ah. Kaç altmış dört? Bir de o ne de otuz yedi. Bence bu kadar yeter.
Bir kat daha mı çıksam?
Kendi evimi de yok edeceğim.
Neden yok edeceksin kendi evini?
Hatta yakacağım. Yok etmek çok uzun sürüyor.
Evini neye yakacaksın?
Ama canım istiyor. Şimdi iki sobayı al. Bunları da al. Bunu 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 bu, bunu bunu. Bunu al. Bunları da al. Bunu da al. Sonra bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu bunu bu. Ay bunu alma. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunları da al. Bunu da al. Bunu da alma. Alma bunu.
Benim on iki dakikam kaldı.
Bunu alma. Bunu alma.
Ay on iki dakikam oluyor.
Benim de on iki. Bunu al. Bu demirleri hayat, hayatta bırakmam. Oku da bırakmam.
Ve bunu da, bunları da ağaç büyütmekte. Ve chest'i de al.
Elim abi ya. on üç dakika. Enderman benim evime giremez.
Neden?
İki blokluk.
Çok iyi yanması için iki tane daha koyalım. Dur, sobam var zaten. Ha, crafting'im de var. Şimdi de süpürmeye başlayalım.
Yani çakmak yapıp süpüreceksin.
Hayır, ağacı.
He.
Dur dur. Bir dakika. Yakayım bir yerini, yanmaya başladı. Dur lan, ben çakmak yanmadım daha. Bu yanma anını sizin de izlemenizi istiyorum.
Oha, benim evim bitti bile lan. He. Crafting yok. Olmuş.
Uzun ağaçmış benim de.
Açma lan chest. Bir sürü chest'im oldu.
Hmm,
Ne oldu?
balta yapmaya.
Biraz ağaç kırmam lazım. Odun kömürü yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geliyoruz ve ben bu ağaçları bu ağacı yok edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar.